Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çilek desenli rulo pasta yapacağız. Şimdi hemen tarife geçmek istiyorum. Alt kısmını çileklerimizi yapmak için arkadaşlar bir tane yumurtayı ve 3 yemek kaşığı toz şekeri güzelce çırpacağız mikser yardımıyla. Şöyle rengi açılana kadar çırptım gördüğünüz gibi. İçerisine aldığı kadar un ekleyeceğim. Yani tamamen katı kek kıvamına gelene kadar un ekleyerek çırpacağım arkadaşlar. Evet, yaklaşık bir su bardağının 3'te 2'si kadar un ekledim. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Şimdi kırmızı, yeşil gıda boyalarım var ve çok az kakaom var arkadaşlar. Kakao ile noktalarını yapacağız. Kırmızı ile çileklerimizi yapacağız ve yeşille de saplarını yapacağız. Şimdi ben ayrı ayrı kaplar çıkarttım ve hamurumdan şöyle kek hamurumdan ayıracağım arkadaşlar. En çok olan kısmını kırmızı yapacağım. Biraz ortasını yeşil yapacağım. Çok az bir kısmını da kahverengi yapacağım. Şimdi çileklerimi yapacağım tarafı ben bayağı çok koydum gördüğünüz gibi. Kırmızı gıda boyamı şöyle açıyorum ve içerisine şöyle kırmızı ya da pembe olacak şekilde arkadaşlar boyamı katıyorum ve güzelce karıştıracağım. Evet, kırmızı gıda boyamı kattım ve kırmızı olan yani çileklerimi yapacağım tarafı hazır arkadaşlar. Şimdi yeşil tarafını yapalım. Yeşilimin de ağzını açıyorum ve tekrar hamurumun içerisine katıyorum. Onu da karıştıracağım. Yeşil olanı da hazır arkadaşlar. Şimdi çok az bir kısmını ayırmıştım biliyorsunuz hamurumun. Onun içerisine de şöyle çok az kakao katıyorum. Onunla da çekirdeklerini yapacağız. Şöyle tekrar karıştıracağım onu da. Gördüğünüz gibi 3 rengim de hazır. Şimdi sıkma torbalarımın içerisine kırmızıyı ve yeşili dolduracağım arkadaşlar. Ve tepsimin çeşitli yerlerine çileklerimi yapacağım. Şimdi sıkma torbama dolduralım. Gördüğünüz gibi şöyle sıkma torbalarına doldurdum ben. Şimdi uçlarını keseceğim arkadaşlar ve çilek şeklinde desenli yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ucunu küçük bir şekilde kesiyorum. Ve ucuna kadar geldi gördüğünüz gibi. Ve şöyle tam çilek şeklinde yapıyorum. Ve içini dolduracağız arkadaşlar kırmızıyla. Evet, çileklerimizin sapları ile beraber yaptık. Şimdi kakao yaptığımız karışımla şöyle noktalar yapacağım arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde buzlukta bekletebiliriz. Evet, çilek desenlerimiz buzdolabında donarken arkadaşlar biz de pandispanyamızı yapalım. 4 tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayıralım. 4 tane yumurta sarımızın içerisine 1 çay bardağı kadar toz şeker ekleyerek mikser yardımıyla çırpacağız. Ve 4 tane yumurta beyazımızın içerisine de bir çimdik tuz atarak onu da ayrı bir şekilde mikser yardımıyla çırpacağız arkadaşlar. Yumurta sarılarımı şekerle beraber ve yumurta beyazlarımı da tuzla beraber beyazlaşana kadar çırptım arkadaşlar. Şimdi yumurta sarılı karışımın içerisine 5 yemek kaşığı kadar sıcak su ekliyorum ve mikserle tekrar çırpacağım. Bu aşamada fırınımızı 170 derece alt üst ayarına getiriyoruz arkadaşlar. Fanlı fırında yapmayın lütfen. Şimdi 1 çay bardağı kadar unumu yine yumurtalı karışımın içerisine ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar buğday nişastasını karışımın içerisine ekliyorum. Ve 1 çay kaşığı kadar kabartma tozumu da yine aynı şekilde karışımın içerisine ekliyorum. Renkli isterseniz renk de katabilirsiniz arkadaşlar. Ben 1-2 damla kadar kırmızı gıda boyası katacağım. Şimdi bu aşamadan sonra arkadaşlar mikser kullanmayı bırakıyoruz. Ben şöyle hafif pembelik versin diye çileklerim olduğu için 2 damla kadar kırmızı gıda boyası ekledim. Ve spatulamla şu şekilde karıştırıyorum. Çok güzel açık bir renk olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi uçuk pembe oldu. Şimdi 3 aşamalı olarak yumurta aklarımızı karışımın içerisine ekliyorum. Böyle bir parçasını ekliyorum. Dıştan içe doğru şu şekilde karıştıracağım. Bütün karışımı bitene kadar yumurta beyazlarını aynı şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, karışımım hazır. Gördüğünüz gibi pandispanyam. Şimdi donan karışımın üzerine kekimin harcını dökeceğim arkadaşlar. Şöyle direkt üstünü kapatıyorum. Evet, şimdi 170 derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık 10 dakika kadar kontrollü pişireceğim arkadaşlar. Ben rulo pastamın içerisine hazır pastacı kreması kullanacağım arkadaşlar. Hazır pastacı kremamı çırpma kabıma aldım. Yaklaşık 1 su bardağı kadar soğuk sütle 3 dakika kadar çırpacağım. Ben ölçüsünü birazcık az kullanıyorum arkadaşlar, katı bir krema yapmak için. Sizler dilediğiniz kremayı yapabilirsiniz. Benim kremam hazır. Şimdi pandispanya kekim pişene kadar dolapta dinlendireceğim. Evet, kekim pişti. Şimdi fırından çıkartabilirim. Fırından çıkarttım ve şöyle hemen farklı bir yağlı kağıda ters çevireceğim arkadaşlar. Bu işlemi yapmanız gerekiyor, yoksa yapışır. Şu şekilde ters çeviriyorum ve alttaki yağlı kağıdı kaldıracağım.
Evet, gördüğünüz gibi farklı bir yağlı kağıda aldım. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz pandispanyamızın. Evet, pandispanyam soğudu. Şimdi tersini çevireceğim ve iç kısmına kremamı süreceğim arkadaşlar. Evet, orta kısmına kremamı sürüyorum arkadaşlar şimdi. Evet, kremamızı sürdük. Şimdi rulo haline getirebiliriz. Şu şekilde tutuyorum ve şöyle çevireceğim. Rulo haline getirelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çilek desenli rulo pastamız hazır. Evet, gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Desenleri farklı şekillerde yapabilirsiniz farklı gıda boyalarıyla. Kirazlı, karpuzlu her şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi size dilim halinde göstereceğim. Çilek desenli rulo pastam hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.